Adım karatesine uzar demet Özdemir ve engin aşırık e, dizide oynamaya devam ediyorlar ve yeni fotoğraflar setten kamera arkasından gelmekte devam ediyor fanlar e, fırsat buldukça onlarla e, fotoğraflar çekiniyor ve fotoğrafları sosyal medya hesaplarından paylaşıyorlar. Demet Özdemir'in yeni fotoğrafları da fanlar tarafından paylaşılmış. Biz de o fotoğrafları size sunuyoruz. Demet Özdemir ve İngin Akgürek tarafından oynanılan bu dizi tüm dünyada meşrulaşmış. Öylece de 30 Ekim'den sonra Rusya kanallarında da yayınlanmaya başlayacaktır. Demet Özdemir ve İngin Akgürek'in dizisi 26. bölümüne kadar yayınlanacaktır. Sonrası ise yurt dışı satışlarından i believe, being